Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber Vampir Köylü oynayacağız. Evet. Şimdi tüm miniş arkadaşlarım toplandı. İşte görüyorsunuz. Orada da sevgili balım Darwin var. Evet, hepsi toplandı burada. Şimdi Vampirle Köylü oynamaya başlayacağız. Başlıyoruz. Ay çok pardon. Evet, başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi oyunu anlatıyorum. Her arkadaşımızın arabası var. Evet, her oyuncumuzun arabaları var. Ölen bir arkadaşımız olursa onun arabasını alıyoruz ve o arkadaşımızı şu yan tarafa oturtturuyoruz. Bu kadar basit. Şimdi ben seçeceğim. Evet, tüm arkadaşlarımız, tüm köylülerimiz, herkesimiz uyusun. Ben birini seçiyorum. Kimi seçsem? Burada toplam 10 kişi var arkadaşlar. Benim de 11. Evet. Evet, seçtim. Vampire. Vampirimiz bu. Ay pardon, yanlışlıkla dokundum. Vampirimiz bu. Gösterelim o kişiyi. Evet, bu kişi. Şimdi doktorumuzu seçiyoruz. Evet, doktorumuz da bu kişi. Şimdi bu kişiler, herkes uyusun ve herkes uyansın. Evet, şimdi vampir ve doktorlar seçildi. Evet, şimdi tekrar gözlerinizi kapatın ve saldırıya uğrayacağız. Evet, herkes gözlerini kapattı. Vampir uyan. Evet, vampir uyandı ve öldüreceği kişiyi seçti. Evet, ona dokunmuyor. Ona gösteriyor bana. Evet, sonra yerine geçiyor ve uyumaya devam ediyor. Sonra doktor uyanıyor ve birini koruyor. Doktor bu kişiyi koruduğunu bana gösterdi. Evet, şimdi herkes uyusun ve uyansın. Evet, şimdi kimin olduğunu göstereceğim. Evet, bu dün akşamki saldırıda Bird'den arkadaşımız öldü. O yüzden onun arabasını alıyoruz ve Bird'den arkadaşımızı şu köşeye alıyoruz. Bird'den arkadaşımız şuraya gelsin. Evet, son olarak doktorumuz ise benekli arkadaşımızı korumuştur. Evet, sen Kirazcığım dekoya doğru yaklaş şimdi, Bird'den gitti. Evet. Ay, kamerayı düzelteceğim. Bir dakika lütfen. Evet. Tamam. Devam ediyoruz. Evet, oylama vakti. Herkes oylamaya. Siz biraz bana doğru yaklaşın ya. Evet, lütfen.
Evet. Hepiniz bana yaklaştığınıza göre. Oylama vakti. Naneciğim, kime oy veriyorsun? Ya ben Kiraz'dan şüpheleniyorum ya. Tamam, Kiraz bir oy aldı. Ben de Kiraz'dan şüpheleniyorum. Kiraz 2 oy aldı. Ben Kiraz abladan şüphelenmiyorum. Nane abladan şüpheleniyorum. Ha? Küçücük boyunda benden mi şüpheleniyorsun? Her neyse. Evet. 1'e 2. Ben Nane'den şüpheleniyorum. Nane 2-2. Nane abla, çok üzgünüm ama senden şüpheleniyorum. Ay. Tamam. Nane 3 oldu. Ben Kiraz diyorum. 3'e 3. Ben naneden şüphelenmiyorum. Kiraz diyorum. 4'e 3. Nane 4, 4 5'e 3. Tabii ki de nane. 6'ya 3. Evet, maalesef nane bu oylama sürecinde öldürülüyor. Ve nanenin kimliği açıklanıyor. Nane 1. Köylü diyorum arkadaşlar. Nane doktorumuzdu. <gasps> Evet arkadaşlar. Naneyi öldürdünüz. Ve Nane bizim doktorumuz ve artık gecelerde sizi saldırılarda koruyacak bir kişi yok. Olamaz. İyi oldu, işime gelir. Ne? Yok bir şey. Üzüldüm. Ha. Püh, ucuz atlattım. Evet. Her gece oldu. Herkes gözünü kapattıysa vampir uyansın. Ve vampir öldüreceği kişiyi seçiyor. Seçiyor. Evet, seçti. Şu kişiyi hemen gösterelim. Bu kişi. Evet, herkes gözünü açsın. Dünkü saldırıda arkadaşlar kahve öldü. Evet, kahveyi kenara alıyoruz. Arabasını da alıyoruz. Kahvenin müthiş arabası. Şimdi oylama kararı. Ya vallahi ben kiraz diyorum ya. Tamam, kiraz 1. Ben de kiraz diyorum. Kiraz 2. Kiraz. Kiraz 3. Yaban mersini. <laughs> Hayır. 3'e 1. Yaban mersini. 3'e 2. Kiraz. 4'e 2. Yaban mersini. Ya da ben oyumu değiştirmek istiyorum. Evet.
Bir dakika. Yaban mersini kaçtı? Ben kiraz dedim. Kiraz 1. Ben de kiraz dedim. Kiraz 2. Sonra ben de kiraz dedim. Kiraz 3. Ben yaban mersini dedim. Yaban mersini. Bir dakika hesaplar karıştı. Yaban mersini. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oylarımız karışmıştı ve düzelttik. Toplamda kiraz 4'tü, yaban mersini 3'tü. Ve ben oyumu değiştirmek istedim. Bu yüzden yaban mersine oy verdim. Yani yaban mersini 4 oldu, kiraz 3. Oylama bu karardır. Yaban mersini öldürüldü. Ya of! Evet arkadaşlar, yaban mersinin kimliği köylüydü. <gasps> Evet. Şimdi şöyle yapacağız mecbur. Bir daha uyuyacağız. Vampiri yakalayamadınız. Eğer vampiri kısa sürede yakalayamazsanız durumlar kötü olacak. Sanırım vampiri kazanacak. Evet. Evet. <laughs> Herkes uyudu. Vampir uyandı. Ve vampir öldüreceği kişiyi seçsin. Hadi sürpriz olsun. Seçti. Herkes uyansın. Evet, dün geceki saldırıda Zibidi kardeşimiz, Zibidi arkadaşımız, bu arkadaşımız ölmüştür. Onu da kenara aldık. Arabasını aldık. Evet, yaklaşalım. Evet. Oylama alalım. Vallahi ben kiraz diyorum. Ben sen diyorum. Ne? Ben de kiraz diyorum. Ben de sen diyorum. Ben de sen diyorum. Sen, ben mi? Ay yok şey yani turşu. Toplam 3 kişi turşuya, 1 kişi 3 kişi turşuya, 2 kişi kiraza verdi. Yani turşu maalesef öldü. Yani turşunun kimliği de köylüydü arkadaşlar. Siz sürekli yanlış oylar veriyorsunuz. Ham ham. O zaman iyi geceler. Evet. Herkes uyudu. Vampir uyandı. Hadi bu da sürpriz olsun. Evet, herkes uyansın. Vampir dün geceki saldırıda Benekli kardeşimizi öldürdü. Son 3 kişi. Oylama. Ben Deko diyorum. Ben Kararsız kaldım. Ben sen diyorum Kiraz. Ben de sen diyorum. Evet, Deko 2 oy alarak maalesef köyümüzü terk etti. Deko'nun kimliği ise köylüydü. <gasps> Kiraz! <gasps> Sen! Evet, <laughs> muhteşem gece. Hadi herkes uyusun bakalım. Evet, vampir uyandı. <laughs> Sonuç çok komik oldu. Vampir uyandı ve öldürdü. Yani en fazla kimi öldürebilir ki? Evet. Sabah olur. Ve dün geceki saldırıda ben öldüm. Evet. <laughs> Ve bu oyunda vampir kazandı. Vampire ödülümüz. Kazanan takıma, yani vampir kazanırsa vampire ödül verecektik. Köylüler kazanırsa köylülere ödül verecektik. Yani köylülerin içinde doktor da dahil. Vampirciğimize muhteşem kuş ödülümüzü veriyoruz. Teşekkürler. Evet, harika bir oyundu. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız benim videolarımı izleyin lütfen ya. <laughs> İyi günler. Umarım keyif almışsınızdır. Bye bye. Evet.